Ben padişah mıyım? Padişah. Öyleyse şimdi ben size emrediyorum. Gelin devletinizin başına geçin diyor.
Başbakan Tayyip Erdoğan padişahlığını ilan etti. Partisinin İstanbul İl Danışma Meclisi toplantısında konuşan Erdoğan, yeni eğitim sistemi eleştirilerine yanıt verdi.
Ben padişah mıyım? Padişah. Öyleyse şimdi ben size emrediyorum.
Fatih'in on üç yaşında Osmanlı tahtına geçtiğini hatırlatan Erdoğan, altmış altı ayı savundu.
Bu da onları rahatsız etti. Ne yaptılar? Gösteriler yaptılar. Niye rahatsız oluyorsun ya? Bırak.
İmam Hatiplerin orta kısmını açtıklarını ve hasret döneminin bittiğini söyleyen Erdoğan, seçmeli derslere yapılan eleştirilere de yanıt verdi.
Çocuklarımız zekidir evvelallah. Ya boşuna uğraşıyorsun. Yanlış yolda gidiyorsun. Önce bir defa kendine çeki düzen ver. Bu işlerin kamuoyu araştırmalarını yaptır. Bu toplum nasıl bakıyor bu işe? Niye rahatsız oluyorsun ya? Bırak. altmış altı ay deyip geçme. Bizim çocuklarımız zekidir evvelallah. Hiç endişe etmiyoruz biz. Hayata bir an önce katılımlarını istiyoruz. Bu millet on üç yaşında babası gel Devleti Aliye Osmaniye'nin başına geç denilen Fatih Sultan Mehmet'i kalkıp da on üç yaşındaki evlat babasına ne diyor? Baba ben daha on üç yaşındayım. Bunu yapacak noktada değilim. Emrediyorum sana. Gel devletin başına geç. Yapacak bir şey yok. Padişah emretti. Peki diyor. Ben padişah mıyım? Padişah. Öyleyse şimdi ben size emrediyorum. Gelin devletinizin başına geçin diyor. Yaş on üç. Ama öyle yetiştirilmiş. Ve işte bu genç on dokuz yaşında, on sekiz, yirmi neyse burada ne yapıyor? Bir karanlık çağı kapatıyor, bir karanlık çağdan aydınlık çağa geçiyor.
İşte bizim eksiğimiz burada. Biz yavrularımızı iyi yetiştireceğiz. Önce devlet olarak sorumluluğumuzu iyi bileceğiz. Bu konuda daha yoğun çalışacağız. Anne babalar olarak daha yoğun çalışacağız.